Hepinize tekrardan merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir parfüm incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü parfümümüz Jean Paul Gaultier'den Le Male Elixir. Bugün de zaten günün parfümü buydu. Bu zaten daha erken gelecekti ancak anca müsaitlik bulabildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi parfümümüzün hemen kutu açılışıyla başlayalım. Bu 75 milimlik bir şişe ve bitmek üzere artık. Bayağı azaldı yani. Bu şekilde. Kendisi zaten artık Le Male'lerin şişesine alışkınız. Bu Elixir'daki tek fark bu halka daha büyük, öbürlerinde daha küçüktü. O şekilde. Hatta şöyle şey gözükürse size göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Yani şu ikinci kademede falan ben görebiliyorum. İkinci kademede falan arkadaşlar artık. Hani bayağı az kaldı. O şekilde. Şimdi bir elimize sıkalım. Hatta durun bir saniye, şöyle size de açılışını göstereyim. Böyle daha ergonomik bu arada. Yani keşke full böyle yapsalar. Şöyle. Şu atomizer'ı da bir görmeniz açısından şöyle şuraya çekileyim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, parfümün zaten havada yani direkt kokusu geliyor. Öncelikle kokudan biraz bahsetmek gerekirse açılışından şu an daha hani havada yayılan kokusundan lavantayı alabiliyorum. Bu parfümde arkadaşlar bal, vanilya, tonka fasulyesi ve benzoin kullanımı çok hani ön planda. Hani alt notalarında tütün falan da var. Tütün de evet bir tık da geliyor gerçekten ama bu parfümde seçilebilecek notalardan bal, tonka fasulyesi, vanilya ve dediğim gibi benzoin var arkadaşlar. Benzoin bu parfüm biraz daha sertleştirmiş. Şimdi ben size tamamıyla anlatacağım. Şimdi öncelikle bir koklayalım. Evet, açılışındaki lavanta gerçekten kendisini hani bir şekilde belli ediyor. Hani şu an açılışta daha parfüm daha oturmadı. Oturduğu zaman gerçekten ama o tonka fasulyesi, hep diyorum ya tonka fasulyesi diye. O sert yorumu ve o tobacco ile karışımı, aynı zamanda benzoinin de o güzel yorumu gerçekten bu parfümü iyileştiriyor. Hani vanilya ve bal kullanımı zaten bazı parfümlerde aşina olduğumuz şeyler. İşte yanılmıyorsam Angel Pure Havan'da vardı. Xerjoff Naxos'ta vardı ki zaten birbiriyle esinlenme parfümler. Xerjoff Naxos'a benziyor mu? Öncelikle bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bu parfüm Xerjoff Naxos'a benzemiyor. Neden benzemiyor? Tamam, bazı notaları benzer, bazı notaları hani neredeyse hani çoğu notası aynı, işte bal var, ondan sonra efendime söyleyeyim lavanta var, ondan sonra başka ne vardı? Vanilya var falan. Ancak bu koku arkadaşlar Naxos'a benzemiyor. Neden? Çünkü içinde benzoin kullanımı var. Biraz daha böyle şey bir parfüm. Daha böyle buruna daha sert gelen bir parfüm. Naxos buruna bir tık daha böyle fresh geliyor arkadaşlar bunun yanında. Tabii öyle şey narenciye fresh değil. Hani Naxos'un ne kullanımı vardı? İşte mesela Naxos'un hani işte lavantası daha mesela hani daha böyle fresh bir lavanta. Ancak mesela bunun lavantası sadece açılışta kendini belli bir şekilde hissettiriyor. Onun dışında başka hiçbir şekilde çok fazla lavantalı bir parfüm değil. E, Vanilya ve balın karışımı gerçekten güzel olmuş. Benzoin ve tonka fasulyesi de yukarıdan biraz böyle parfüme derinlik katmış arkadaşlar. Kalıcılığına gelirsek arkadaşlar, zaten şimdi bu parfümün siz kalıcılığını biliyorsunuz. Çok yüksek. Hani gerçekten hani tende 12 saate kadar, 13-14 saatlere kadar kalıyor. Kıyafetten zaten hani zor çıkıyor diyeyim. Hani 24 saat, 40, 24-25 saat falan yani kıyafetinizde hissedersiniz. Mesela yıkamadığınız sürece de parfümden de aynı zamanda parfüm yıkamadığınız, kıyafeti yıkamadığınız sürece parfüm kıyafetinizden çıkmaz arkadaşlar. O şekilde yayılımına gelirsek arkadaşlar, ilk 6 saat çok güçlü yayılıyor ve over sprey atarsanız hani yanınızdakileri durduramazsınız. Yaza kullanmanızı önermem ya da yaza kullanacaksanız 1-1 kullanabilirsiniz. Bir de bu parfümün Le Male Absolu'su çıkmış arkadaşlar. Bu parfümü Le Male Absolu'yu de merak ediyorum. Hani incelemek istiyorum. O şekilde. Daha Türkiye'ye gelmedi. Onun dışı arkadaşlar bu parfüm hakkında denenebilecek. Dediğim gibi işte hani yayılım kalıcılığı gerçekten hani yüksek. Kendinizi nasıl hissettiriyor sorusuna da gelelim. Bu parfüm gayet hani ben hani günlük istesem hani günlük kullanırım bu parfümü. Tatlılığı bir tık bayabilir. Ama hissiyatı konusuna gelirsek kendinizi gayet böyle hani böyle bu parfümü nasıl hissettiriyor? Evet. Hiç şu an ilk defa düşünüyorum aslında. Hani hep videonun konseptlerine nasıl hissettiriyor dediğim için hani genellikle geliyor ama şu an herhangi bir hissiyat sağlayamadım bu parfümle. Böyle sanki özel bir böyle gününüz var. Özel bir gündeyiz böyle ya da işte ne bileyim night club'a gitmişiz işte böyle. Hani o zamanda takılabilecek bir parfüm gerçekten arkadaşlar. Hani işte mesela night club'a gittik. İşte dans ediyoruz işte, kolumuzu kaldırdıkça böyle parfümün kokusu havaya geliyor. O şekilde bir izlenim verdi bende. Biraz böyle kışı anımsattı bende tatlılığından ötürü. Yani ben normalde aslında tatlılığından ötürü elim bu parfüme gitmiyordu bir süredir. Ama geçen bir sıkayım dedim. Ondan sonra bir hafta geçmedi tekrar kullandım. Normalde hani benim böyle bir parfümü kullanmam 20 gün falan sürer. Hani bir parfümü sıkarım, 20 gün sonra hani en az o parfümü tekrardan kullanırım. Ama bir hafta sonra bunu tekrardan kullandım arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir tık bana kışı anımsatıyor. Baharlarda ha sonbaharda da kullanılabilir. Evet, sonbaharda da kullanılması mümkün. Biraz daha böyle akşam kokusu bu arada arkadaşlar. Hani öyle gündüze yani güneşli havaya değil de akşama daha çok yakışır. Böyle kendinizi böyle akşamda hani daha iyi hissedersiniz bu parfümle. Dediğim gibi hissiyatı işte night club'a gitmişsiniz o tarz işte ya da hani kış gününde hani böyle araya bir böyle ufak böyle bir Ballı vanilyalı bir parfüm arıyorsunuz. O şekilde bu parfüm de tercih edilebilir arkadaşlar. Alınır mı sorusuna vereceğim cevap bence alınır arkadaşlar. Neden alınmasın? Parfüm bence çok güzel. Hani iyi de yapmışlar. Tek şey, eğer Le Male parfümle karşılaştırıyorsanız Le Male parfümden daha az başarılı bir parfüm. Ama Le Male parfümden daha çok yayılıyor. Daha çok kalıcılık konusunda tartışılır. Le Male parfümün kalıcılığı da çok iyi ama Le Male parfümden daha iyi yayıldığı çok aşikar. Evet, kalıcılık da bir tık daha iyi. O şekilde arkadaşlar, bugün konumuz Jean Paul Gaultier Le Male parfümdü. Şu an parfüm hakkında bahsetmediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bana yorumlardan bu parfüm hakkında istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Takipte kalın. Yorumlardan da hani istediğiniz parfümler olursa da onları bana yazarsınız. Ben de istek listeme koyar ya da pardon video listesine koyar çekerim. Görüşmek üzere.